Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız yedinci ünitemizde kalmıştık. Yaşamımızda elektrik, elektrik yükleri ve elektriklenme. Şu an beni duyuyorsun değil mi Ömer? Bir sıkıntı yok. Evet, el kaldır oğlum. Tamamdır, teşekkür ediyorum. Devam edelim. Elektriklenme, elektrik yükleri. Gelen arkadaşlarımız var, onları kabul edelim. Derse devam edelim arkadaşlar. Kapatıyorum. Elektriklenme, elektrik yükleri, elektroskop, topraklama ve elektrik enerjisinin dönüşümü. Beş ana başlıkta topladık arkadaşlar bu konuyu. Şu an katılmak isteyenler var.
O çıktı mı admit de direkt bas oraya.
Tamamdır. Yusuf da geldi aramıza.
Gelir gelmez admit diye tıkla direkt otomatik.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk şimşek ve yıldırımdan başlayalım. Şimşek ve yıldırım neydi bir hatırlayalım. Şimşek iki bulut arasında oluyordu. Eksi bulutumuzla artı bulutumuz ne yapıyordu arkadaşlar? Çarpışıyordu ve bu sayede şimşek oluşumu gerçekleşiyordu. Yıldırım neydi? Hatırlayalım yıldırımımızı. Yıldırım da bulut ile yani gökyüzü ile yeryüzü arasında gerçekleşiyordu. Şu an görüyorsunuz zaten. Ben burada resimleri de kullandım. Şu ağacın üstündeki artıları görüyor musunuz arkadaşlar? Değil mi? Görülüyor. Bu artılar ne yapıyor? Eksi bulutumuzdaki elektronları kendine doğru çekiyor ve yıldırım oluşuyor. Şu an gelen arkadaşlarınız da var. Onları da kabul ediyorum. Şimdi unutmayalım. Yıldırım gördüğünüz üzere düşer, şimşek çakar. Tamam mı arkadaşlar? Bu kelimeleri unutmuyoruz. Devam edelim. Paratoner. Paratoner dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Yıldırım savar. Yani yıldırımları ne yapıyoruz? Bir metal. Bakın şurada ben size şimdi şekille de göstereyim. Animate diyelim. Devam edelim şuradan. Bakın şuraya dikkat edin. Herkes görüyor mu beni? Şuradaki yıldırım yani elektronlar metal çubukla toprağa gömülüyor. Ve bu sayede elektron akışı sağlanmış oluyor ve toprak nötrlemiş oluyor.
Peki günlük hayatta örnekler dediğimizde neler var bir bakalım. Şimdi kış mevsimini yaşıyoruz. Daha doğrusu kışı da geçirmek üzereyiz. Ama kazaklarımızı hala giyiyoruz değil mi? Kazaklarımızı çıkartırken duyduğumuz çıtırdamalar. Eğer lambayı kapattığımızda hafif kıvılcımları da görebiliyoruz. Bunu deneyebilirsiniz evde. Kaydıraktan kayan çocuğun saç tellerinin ne yapması? Birbirini itmesi sonucu kalkması. Bunu da biliyoruz. Peki parmak izinin alınmasında acaba nasıl bir rol oynuyor? Üzerine dokunulan toz parmak izinin görünmesini sağlar arkadaşlar. Fotokopi makinelerinde en güncel olarak zaten burada kullanıyoruz. Pozitif yüklenmiş kağıt üzerine negatif yüklenmiş toner tozları yapışır ve bu sayede fotokopi elde edilir. Beyaz eşya ve otomobillerin boyanmasında peki nasıl kullanıyoruz? Bir bakalım. Arkadaşlar ilk etapta boyanacak yüzeyin, bakın özellikle söylüyorum. Hatta daha kalıcı olması için şu şekilde göstereyim, yıldızlar koyayım. Boyanacak yüzey negatif, boya damlacıkları ise pozitif yükle yüklenir. Herkes anladı mı? Var mı burada bir sıkıntı? Bir kafa sallayın bakayım. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı yok değil mi duyma esnasında? Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Fabrika bacalarında çıkan zararlı parçacıklar yine elektriklenme sayesinde tutulabilmektedir. Hani hayal etmiştik, bir hatırlayalım. Ne oluyordu? Zararlı gazlar bacalardan çıkarken elektronları tutuyordu ve bu sayede yukarı çıkarken filtrelenmiş şekilde çıkıyordu. Filtrelenmiş şekilde. Devam edelim. Petrol tankerlerinde biriken elektrik yükleri bu tankerlerin patlamasına neden olabilmektedir. Bunun önüne geçebilmek adına tankerlerin arkasına yere değecek şekilde bir zincir takılır. Bu sayede tankerde biriken yükler toprağa geçecektir. Şimdi arkadaşlar özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Acaba neden tankerlerin arkasına zincir takıldı? Şimdi bir parmak kaldırın. Evet Furkan, bir dakika. Evet Furkan.
Topraklama için.
Çok güzel.
Topraklama için.
Çok güzel. Bu sayede elektronlar ne olacak oğlum? Furkan'ı dinliyoruz.
Ee, toprağa geçeceğiz. Toprağa geçecek.
Toprağa geçecek. Peki bu tanker çok yüklü. Örneğin bir petrol taşısaydı. Eğer o topraklama sistemi olmasaydı ne olurdu Furkancığım?
Patlardı.
Patlardı. Çok güzel. Tekrardan sizin sesinizi kapatıyorum ve ben devam ediyorum. Bu çok güzel bir sistem. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar. Bakalım sıradaki ne? Evet, elektrik yükü. Ne ile gösteriyorduk? Q ile gösteriyorduk. Şimdi buraya özellikle sizin de zaten beraber yazmak istiyorum. Hemen oluşturalım. Evet, aynı işaretler birbirini ne yapacak? Şu an söylüyorsunuz. Ben zaten tahmin ediyorum. Hemen beraber yazalım. İ, ter. Doğru mudur? Şuradan devam edelim. Eksi eksi de birbirini iter. Şuradan devam ettiğimizde ise zıt işaretler birbirini çeker. Peki şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Buradaki artı eksi sayısı ve artı eksi sayısı birbirine eşit. O yüzden biz bunlara yüksüz diyoruz ama içerisindeki miktar yani eksi ve artı yok demiyorduk. Hatırladınız mı? Eşit sayıda olması gerekiyordu. Şimdi devam ediyorum. Yine yuvarlak içerisine alıyorum. İki tane artım var. Bir tane daha artım var. O zaman bu katyondur. Yani artı yüklüdür diyorum. Devam edelim negatif yüklü cismimize. Eksileri arkadaşlar yuvarlak içerisine alıyorum. Evet. Şu an iki tane artı, üç tane eksi var mevcut, görüyorsunuz orada. O zaman bu da anyondur diyoruz. Evet, bu sayfamızı da geçebiliriz. Elektriklenme çeşitleri. Zaten konunun ana teması buydu. Okulda da giriş yapmıştık belli bir yere kadar. Cisimlerin elektrik ile yüklenmesine ne diyorduk arkadaşlar? Elektriklenme diyorduk. Elektriklenme üç çeşitti. Sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, etki ya da tesir ile elektriklenme. Şimdi biz sürtünme ile elektriklenmeyi göreceğiz. Ana tema. Eğer yanında kağıdı kalemler, kalem olan varsa not alsın. Temas önemliydi. Temas önemliydi arkadaşlar, unutmuyoruz. Ve cisimlerin ilk hali. İlk hali ne olmalıydı hatırlayalım. Nötr olmalıydı. Herkes notunu alıyor. Aferin size. Cisimlerin son yükü ise aynı miktar zıt işaretlidir. Yani cisimlerden biri pozitif yükle, diğeri negatif yükle yüklenir. Şu zıtı da unutmuyoruz. Çok önemli. Son yükler aynı miktar ve zıt işaretli. Şimdi beraber yapacağız. Sesinizi açacağım. Sizden yorum isteyeceğim. Dikkat edin, tamam mı? Şuraya bir kutucuğumuzu açalım. Evet.
Arkadaşlar, hazır mıyız? Kime sorsam acaba? Evet, Esma Sultan. Esma Sultan'la başlayalım. Esma'cığım, burada beni duyuyor musun Esma?
Evet hocam.
Çok güzel, beni duyuyorsun. Şimdi cam çubukla ipek kumaşın tatlım. İlk hali neydi?
Ee, ikisi de nötrdü ilk hali olarak.
Süpersin. Hemen not alıyorum.
Ama
İlk hali nötr. Bekle. İlk hali nötr. Şimdi ipek kumaş ve cam çubuk. Biz cam çubuğu ipek kumaşa sürttük.
evet.
Sonrasında ne olacak?
Ee, cam çubuktan ipek kumaşa doğru eksi yükler geçecek. Ee, cam kumaş yani cam artı yüklü olacak, ipek kumaş eksi yüklü olacak.
Çok güzel. Ve şunu unutmuyorduk değil mi? Ki okulda zaten burayı anlattığımızda ben şu an tekrar amaçlı da söylüyorum. Anladığını da görmüş oldum. Çok güzel. Cam çubuk artı. Cam artı oldu. Kumaş ne oldu?
Kumaş eksi oldu.
Çok güzel. Aferin. Hemen düzeltelim. Heh, İpek kumaşta eksi oldu. Peki. Şunu istiyorum. Ömer Akif.
Ben.
Evet, sen tatlım.
<clears throat> Evet. Çok ilginç.
Şimdi kaybedilen ve kazanılanı soruyorum sana. Acaba ne olabilir? Sürtünmede kaybedilen ve kazanılan yük miktarı ne olabilir oğlum?
Ee, hocam burada şimdi e, cam çubuktan ipek kumaşa geçtiği için e, bence pozitif yani yüklü şey kaybedilmiştir. Adı neydi ya? Adı neydi? Unut.
Aynı miktar. Tamam mı oğlum? Bunu unutma, not al. Aynı miktar. Örneğin üç Q ise üç ise
Evet.
artı üç ise o zaman burası da eksi üç olacak. Anlaştık mı?
Evet.
Heh, o zaman sayı önemli değil. Farazı söyleyebiliriz. Artı üç Q ise eksi üç Q olacak. Şimdi diğerine gelelim. Bakalım. Aysima, hazır mısın tatlım?
Hazırım hocam.
Tamamdır. Şimdi yün kumaşla ebonit çubuğu birbirine sürtüyoruz. Hadi bakalım.
Ee, yün kumaştan ebonit çubuğa e, elektron geçişi olur.
Bekle. İlk hali neydi bunların?
İkisi de nötr.
Çok güzel. İlk hali, bunları not almayı lütfen unutmayın. İlk hali nötr. Devam ediyoruz. Yün kumaş elektron kaybettiği için ne oldu kızım?
Pozitif yüklü oldu.
Çok güzel. Aferin. Yün kumaş artı oldu. O zaman ebonit çubuğa geçelim. Ebonit çubuk eksi yüklendi.
O da eksi oldu.
Bizim anahtar kelimelerimiz vardı. Bir hatırlayalım. İpek, ipeksi. Doğru mudur Hakan? Çok güzel. Ebonit E harfiyle başladığı için eksi. Yün de artı yükleniyordu. Devam ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar destek olduğunuz için.
Kerem de normalde bir sayfa.
Şimdi notlara bakalım hemen. Proton çekirdek içerisindeki hareketsiz atom altı parçacıklarıdır. Bunu bakın özellikle not almanızı istiyorum. Ben de altını çiziyorum özellikle lütfen. Atom altı parçacıklar. Bu kelimeyi ilk defa duyuyorsunuz.
Ama hocanın yazdığı
Atom altı parçacıklar. Herkes not aldı mı? Altını çiziyorum.
ve benim görüntü
Atom altı parçacıklardan proton çekirdeğin içerisinde olduğu için hareket edemez. Atom altı parçacıklar. Çok güzel. Aferin size. O zaman elektriklenme olayı sadece elektron hareketiyle mümkün olur deyip şuradaki anahtar kelimeleri zaten söyledim, geçiyorum arkadaşlar. Diğer önemli nokta, metaller iletken oldukları için üzerlerinde elektrik yüklerini biriktirmez. O zaman not al hemen, metaller sürtünme ile elektriklenmez. Tamam. Aferin. Zamanımız bittikten sonra arkadaşlar kesilebilir. Tam kaldığımız yerden devam edeceğiz sonrasında. Evet, ilk soru. Haydi bakalım. Plastik çubuk yün kumaşa sürtülüyor. Sonra alüminyum küreye dokunduruluyor. Herkesten, evet çok güzel parmak kaldırın ama herkes bir sussun. Kimse bir şey demesin. Ben cevap hakkı vereceğim. Cevap hakkı veriyorum. Ahmet, bir fikrin var mı tatlım? Hadi bir düşün tatlım. Ahmet hadi bu soruyla olmadı noktalarız. Var mı bir fikriniz Hakan'cığım?
Hocam soruyu göstersen bir yorum yapabilirim.
Tamam, hemen tekrardan açıyorum. Buyurun. Görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Okuyabilirsin soruyu.
Hocam şimdi yün kumaşa sürtmüş. Burada sürtünme ile elektriklenme olur. Öbür
Sürtünmeyle elektriklenme çok güzel.
Deniz.
Peki orada Hakan'cığım yün kumaş neyle yükleniyor plastik çubuğa sürtüldüğünde?
yün kumaş
Artıyla.
artıyla
Çok güzel. Artıyla yükleniyor. Evet, sonrasında
alüminyum küreye değdiriyormuş bir de çubuğu. Orada da dokunma ile
aferin, o zaman cevap
zaten.
Denizli oluyor. Devam edelim.
Dokunma ile elektriklenmeye geçelim arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmede anahtar kelimelerimiz neydi yine? Temas. Temas önemli. Dokunma ile elektriklenen cisimler birbirlerini ne yapardı? Aynı yükle yüklendikleri için birbirlerini
Aynen.
iterler. Doğru mudur? Bir dakika tatlım. Şuradan geri gelelim. Cisimler arasında sadece elektronlar hareket eder. Dokunma ile elektriklenen cisimlerin elektrik yükleri cisimlerin büyüklüklerine göre paylaşılır. Doğru mudur? Aferin. Şimdi bir sonraki sorumuz gelsin. Bakalım ne yapacağız? Herkes eline kalemi kağıdı aldı. Hadi bakalım. Dikkat edin yarıçaplara. Biri eksi beş Q, biri artı on Q arkadaşlar. Yarıçapları farklı. Ben de sizinle beraber burada işlem yapacağım. Bir kutucuk hazırlayalım. Evet. İlk etapta yükler toplanır.
İki.
Değil mi Aysima?
Evet.
Yükleri topluyoruz.
Toplam beş Q oluyor.
Toplam yük, hemen onu yazalım kızım, bekle. Eksi beş ile artı on Q'yu topladık. Artı beş Q etti.
Artı beş Q.
Evet.
Onu yarıçaplarının toplamına böldüm ben.
Sonra
Yani beş R'ye böldüm.
çok güzel yarıçapları toplamına, yani toplam beş R'ye bölüyorduk. Hatırladınız mı?
Hı hı.
Ve cevap ne oluyor buradan?
bir R bir çıkıyor.
bir çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz cevabı hangi kürenin yükünü istiyorsak onunla çarpacağız. K'nınkini istiyorsak bir ile ikiyi çarpacağız.
iki ile çarpacağız.
Eğer L'yi istiyorsak bir ile üçü çarpacağız. Burayı herkes anladı mı? Şimdi ben size sırf formülü daha rahat yazın diye arkadaşlar açıyorum. Cevap Denizli. Kontrol edin cevaplarınızı. Evet, şu formülü hemen yuvarlak içerisine alıyorum. Herkes formülü yazsın. Lütfen sakın unutmayın. Formülü herkes yazsın. Q K artı Q L artı yarıçaplar toplamı istenilen kürenin yarıçap ile çarpımı son yük veriyor. Evet, çok güzel yazın, bekliyorum. Şurası önemli. Q K önemli. Kimi soruyorsa onun yarıçapı ile çarpılıp istenilen yükü buluyoruz. Evet. Güzel. Herhalde herkes yazmıştır. Cevabı da kendiniz teyit edin. Devam ediyorum kuzucuklar.
Evet, bir sorumuz daha var. Ee, bu arada zamanımız daralmış. Hadi bu soruyu da beraber yapalım hemen. Herkes uğraşıyor. Dikkat edin, önemli. S ve R küreleri birbirlerine dokunduruluyor. Dokundurulma ne demekti? Önce onu hatırlayalım. Temas var.
Son yükler eşit.
Evet, içinizden okuyun.
Heh. Hocam, hocam.
Yoksa hepinizin sesini kapatırım. Muhammed, çözdün mü oğlum soruyu?
Çözdüm hocam.
Hadi o zaman beraber yapalım.
Hocam dokunduruluyor dediği için son yükler aynı, yani artıysa artı on Q ise o da artı on Q olacak.
Çok güzel. O zaman aynı işaret olacak.
Ya da nötr olacaklar.
Mesela örnek ver. Ne olsun?
Ya da nötr, ya şey hocam artı yirmi Q ve eksi beş Q ya da eksi altı Q
Güzel. Tamam. Mesela şöyle bir değer ver.
artı yedi Q olacaklar.
Artı yedi Q olsun. Artı yedi olsun. Tamam. Bu ne olsun? Eksi, eksi altı olsun ya da eksi on olsun.
Hocam o da şey üç Q.
Fark etmez. üç olsun. Kabul. Eksi üç olsun. Tamamdır. Verdik, topladık. Sonra dokundurma olduğu için ikiye ayırdık.
dört olacak hocam.
Kaç oldu son durumu?
iki olacak. iki.
Çok güzel. O zaman her ikisi de iki iki oldu değil mi? Artı iki Q, artı iki Q katyon oldu. Peki birinci şekil gibi olur mu?
Yani hocam hayır hocam olamaz.
Aferin. İkinci şekil gibi olabilir mi?
Olabilir, nötr olabilir sonuçta.
Çok güzel. Biz buraya eksi yedi verseydik olurdu. Üçüncü olur mu?
Olur hocam. Yani Adana.
Çok güzel. Evet, cevabımız arkadaşlar hemen işaretleyelim. Cevabımız Adana. Evet. Arkadaşlar etki yani tesir ile elektriklenme. Yine bu sefer ipuçlarımızı yazmamız lazım. Coşkun bizimlesin değil mi oğlum?
Evet hocam.
Evet. Temas yok. Görüyorum tatlım, görüyorum. Yük miktarlarında değişme olmaz. Kutuplaşma var. Bu önemli. Anahtar kelime. Şu kutuplaşmayı lütfen unutmuyoruz. Yüklü cisim uzaklaştırıldığında nötr cisim tekrar eski haline döner. Bu da çok önemli. Hakan dinliyorsun değil mi tatlım? Evet, çok güzel. Yüklü cisim uzaklaştırıldığında nötr cisim tekrar eski haline döner dedim. <clears throat> Cismin uçlarında biriken artı ve eksi yükler birbirine eşittir. Mustafa doğru mu yavrum?
Hı hı.
<clears throat> Ekranı kaçırıyorsun ama. Ekrana bak.
Cisim uçlarında biriken artı ve eksi yükler birbirine eşittir. Birazdan şekilde göstereceğim. Etkiyle elektriklenen cisim topraklama yapılırsa elektriklenen cisim ile elektriklenmeyi sağlayan cisim zıt yüklerle yüklenir. Bakın şimdi burası çok önemli. Hazır mısınız?
Hı hı.
Evet, geldik. Şimdi artı cismimi yaklaştırdım. Kutuplaşma oldu. Hemen şuradan renkli formatımızı yapalım. Eksi ve artı. Arkadaşlar bunlar birbirine dokunduğu zaman bütün gibi düşüneceğiz. Artı cisme eksi, artı, artı yükler eksiyi çekecek ve artılar itilecek.
Ben de dinlemek istiyorum.
Doğru mu?
Ben de dinlemek istiyorum.
Vermek istiyorum.
Ben de öğrenci olmak istiyorum.
Artılar itilecek. Doğru mu?
Hı hı.
Öyle mi? Emin misiniz? Artılar itilecek. Doğru mu?
Hayır.
Hayır hocam.
Var ya sizin kafanızı kırarım.
Artı hareket etmez.
Ben size artı itilmeyecek demedim mi?
Hocam.
Yine düştünüz. Artılar hareket etmez. Tamam mı? Peki Hakan, artılar neredeydi?
Fikirde.
Çekirdeğin içinde. Artılar hareket etmiyor. Artıların yanındaki eksiler hareket ediyor arkadaşlar. Tamam mı?
Hı hı.
Vaktimiz var mı? Bitirdik mi?
Gidiyor ben.
Evet arkadaşlar, alttaki şeklimizi de inceleyelim. Biraz vaktimiz varmış. Onu kullanalım. Bakın M cismi katyon artı yüklü ve eksi yükleri kendine çekmiş. Mustafa'cığım artıyı itmiş değil mi tatlım?
Evet.
Allah senin canını almasın Mustafa.
Artı artı.
Yeter artık. Yani artılar itilmez oğlum.
Artı hareket etmez.
Hakan'cığım ne yapıyorduk?
Ha.
Artılar çekilmiyor. Dikkat edin. Vaktimiz daraldı. Bitmek üzere. Galiba bitti. Evet.
Devam edebilirsin biraz da. Hani kesilmesin çoksa.
Devam edebiliyor muyuz?
Hı hı.
O zaman yarım kalmasın. Topraklamada kalalım. Başlığımızı bitirmiş olduk hem. Arkadaşlar topraklamada kalıyoruz. Aynı saatte lütfen ama zamanında giriş yapın, olur mu? Ya sizi çok seviyorum. Bence çok güzeldi. Değil mi?
Hı hı.
Özlemişim sizi zaten ya. Yarın aynı saatte mutlaka, tamam mı? Dersleri takip edin. Bir Neslihan Hoca gördük sanki orada. Öpüyorum hepinizi. Çalışmalarınıza devam edin. Bakın hocalarınız burada. El sallasınlar. Evet, Mücahit Hocam da geliyor. Sizi çok seviyoruz.
Ben de görünüyorum.
Görüşürüz.
Nasıl gidiyor?
Notları tekrar edin.
Tamam.